Herkese iyi akşamlar efendim.
Maşallah! Maşallah! Maşa maşaya benzer, Kadir Bey de paşaya benzer.
Paşa Mangalı'nın külü, Kadir de Antep'in gülü.
Çok şıksınız.
Teşekkür ediyorum.
Hani nazar boncuğun?
Antep damarı var.
Antep'inizin muhteşem yöresi tam anlamıyla olsun dedik.
Hani şebi? Hani şebin nerede?
Aynen şuraya bir şep
Neyim?
Şebi?
taksa, şep.
Şep?
Şef yok.
Bir saniye, bir saniye.
Şep getir.
Getirmiştim.
Nazar değer sana, şepsiz.
Şep mi getirdi? Şep ne demek?
Nazar değmesin diye.
Nazar, o erir. Sen eriyeceğine şep erir.
Ha. Evet, şebim de geliyor hemen.
Heh, hemen onu.
Evet, Filiz Hanım'dan bir şep geliyor efendim.
İyi de bu.
O iyi de yalnız.
Bu iyi de. Asla göz değmez.
Olsun.
Allah razı olsun. Tam aradığım şey buydu.
Allah.
Evet. <laughs> Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Muhteşem bir finalle karşınızdayız. Evet, muhteşem Gaziantep haftamızın sonuna geldik. Hem seviniyoruz hem üzülüyoruz. Veda edeceğiz size birazdan. Çok güzel bir hafta geçirdik, eğlendik, güldük. Muhteşem Antep lezzetlerini tek tek tattık. Yarışmacılarımız da muhteşemdi zaten. Hepsine çok çok şimdiden teşekkür ediyorum. Bugün Yüksel teyzemin günündeyiz. Son gündü. Yemeğin kokusunu havadan alıyordu. Kız bunun içine soğan mı koydun? Bunun içinde yoğurt mu vardı, pişirdi mi pişirmedi mi derken yani elinin lezzetli olduğunu bize aslında baştan gösterdi. Bugün de tam anlamıyla lezzetlerin tadına bakacağız. Yüksel teyzeciğim eline koluna sağlık.
Biz de ayrıyeten sizin ekibin hepsine teşekkür ederiz. Siz
Allah razı
Aynen, hepinize çok
de bizi
olsun.
teşekkür ederiz.
eğlendirdiniz, bizi çok sevdiniz, biz de sizi çok sevdik.
Çok güzel ağırladınız bizi.
İnşallah başka zaman.
Bizi kırmadınız. Hep ön planda şöyle anneler, şöyle bacılar diye gittiniz.
Evet. Çok güzel ilgilendiniz.
Allah razı olsun.
Sizi çok sevdik.
Biz de sizi çok sevdik.
Allah razı olsun.
İnşallah başka günlerde de karşılaşırız.
İnşallah, inşallah.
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 Şimdi bugün senin günün. Günlerdir güzel yorumlar yaptın, kırmamaya çalıştın. Bakalım bugün neler yaşanacak, yemeklerin beğenilecek mi hep birlikte göreceğiz. Evet Zuhal'cığım, şimdi öncelikle biliyorsunuz ki temizlik konuşuyoruz. Bakalım Yüksel teyzemin evini nasıl buldun?
Evet, Yüksel teyzeden hamaratlık ve titizlik konusunda beklentim çok yüksekti. Çünkü bizden yaş olarak çok büyük. Ancak beklentimi karşılayamadı. Ama ben ona şey yapmadım yani. Çocukları var dedim, yardıma gelebilirlerdi dedim.
Yani bu temizlik konusunda Yüksel teyzeyi değil çocukları mı biraz daha ön planda tuttun?
Evet, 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 evet öyle. Yardıma gelebilirlerdi diye düşünüyorum.
Peki Yüksel teyze geliyorlar mı yardıma temizlikte falan?
Kızım hasta olmuş, yoksa her zaman gelir temizliğimin, gücümün yettiği kadar yaparım.
Evet gücün.
Tabii ben sizin gibi olamam da siz benim gibi olursa anlarsınız Yüksel teyzeni.
Tabii ki de. Tabii ki de, tabii ki de.
Ben bir rahatsızım ama öyle kirli bir hanım değilim.
Yok, evet.
Ama Eşyalarım çok.
Evet.
Nereye kaldıracağımı saçtık. Ev küçük.
Evet.
Benim çok halim kalmıyor.
Evet, haklısınız.
Bana göre yani.
Anca yetişiyorum diyorsun.
Evet, anca yetişiyor.
Evet, evet.
Peki Filiz Hanımcığım, siz nasıl buldunuz temizlik konusunda, hamaratlık konusunda?
Yani pis olan yerlerini de işte yaşlılığına, yaşına veriyorum.
Evet, evet.
Ama bu programa katıldıysa da bir temizlikçi tutabilirdi.
Hı.
Yani bir para verip bir dipli bucaklı, kendisi az çok biliyor nerelere bakıldığını, ne yapıldığını.
Önden bir...
Kızım şunu yap, kızım bunu yap deyip temizletebilirdi.
Sen tutmadığını biliyor musun?
Tutulmuşa benzemiyordu Yüksel teyze. Tutulsaydı yani.
Elin adamı o kadar yapıyor.
Hayır, parasıyla yapan adam daha güzel yapıyor ve siz de söylemeniz lazımdı.
Tabii parasını. Hayır, yapıyor.
Kızım şurada leke var, şurayı da alır mısın, burayı da alır mısın? Bez sürünmemişti.
Ben sürünmemiş mi?
Sen gelen kadını...
Sürünmemişti yani o kadın sürmemişti.
Ben sizinle hiç tartışmak istemiyorum. Sizin gibi kirlerinizi, pisinizi ben görmek istemedim. Elimi bile vurmadım. Yorum bile yapmadım. Size teşekkür ediyorum. Başka ben hiçbir şey demiyorum.
Peki. Şenay Hanımcığım, sizden devam edelim.
Şöyle söyleyeyim, ben zaten programın başından beri söylüyorum. Yüksel teyze zaten bizim teyzemiz, annemiz, hatta anneannemiz gibi. Yaşça büyük olduğu için hani bu durumla karşılaşmamız çok normal. Çünkü ben mesela bir saatte temizlik yapıyorsam Yüksel teyze o benim yaptığım bir saatte temizliği 2 günde 3 günde yapıyor. Şu an yapılması çok normal. O yüzden ben normal olarak karşıladım.
Peki Yüksel teyze format gereği ev gezildiğini, kenar bucak ya da dip köşe bakıldığını biliyor. Bunun için de zaten herhalde birini tutmuş temizlik için, değil mi?
Hı?
Birini tutmuş ama o kişi demek ki istediği gibi temizlik yapmamış.
Peki bu çocuk konusunda ne diyorsun? Hani genel olarak hep birinin eli üstünde mi olmalıydı evin?
Şöyle söyleyeyim, kusura bakmayın ama hani gelinde, şeyde, kız da gelip yapması lazım sonuçta.
Yok, yok, yok. Tırnağın varsa başını kaşı.
Öyle.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir laf var. Bir anne baba 10 evlada bakmış da 10 evlat bir anneye babaya bakmamış derler ya, gerçekten doğru.
Heh. Kızım hasta olmasa gelin de gelirdi. Herkesin çoluğu çocuğu var. Ben kimseye yük olmak istemiyorum. Kendi çapımda da yapıyorum.
Helal olsun. Amin.
Evet Semacığım, sen nasıl buldun evi?
Yani teyzem dediği gibi kalıtsal kirler vardı. O da dediğim gibi günlük olarak değil. Hani öyle kıl tüylü lavabonun günlük kirleri değildi. Kalıtsaldı artık o suyun kireci, musluktaki kalıntı kireçler.
Evet, evet.
Hani o işte artık zamanla o işte ankas yani fırın, ocak içindeki zamanla çıkmayacak şeyler vardı. Ona güç gerektiriyor. Teyzeme yani yorum yapamıyorum.
Evet.
Gayetten yaşına ve hareketlerine bağlıyorum. Şimdiden özür diliyorum.
Sonuçta biz de kendisi gibi yaşlanacağız.
Peki.
Evet.
Evet, Allah kimseyi elden ayaktan düşürmesin ama enerjisi maşallah.
Amin.
Bak güler yüzü apayrı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.